Arkadaşlar merhaba. Bugün e, dijital sistemlere giriş yapacağız sizinle birlikte. Hemen hızlıca başlıyorum zaman kaybetmeden. E, diyelim ki burada analog bir kaynağımız var. Bu analog bir ses kaynağı olsun. Yani buna bir mikrofon diyelim. Bu mikrofon olsun, tamam mı? Ve size dediğim gibi doğadaki bütün sesler analog sinyal olarak çalışıyor. Yani analog sinyal formunda ve sürekli devamlı bildiğiniz gibi önceki videoda demiştim. Şimdi analog sinyali aldığımızda e, burada bir tane karşımıza A D C çıkacak. Bunu açıklayacağım size. Bu analog to digital converter demek arkadaşlar. Yani analog sinyali dijital sinyale dönüş-, dönüştüren bir birim. Burada da bilgisayarımız olsun. Bilgisayar, mikroçip, hesap makinesi ne derseniz diyebilirsiniz. Buraya computer, o yüzden C diyeceğim direkt. Burada da arkadaşlar digital to analog converter var. Diyelim. D A C. Okey. Sonra devam ettiğimizde de burada s-, şey olsun, ses kutusu olsun. Tamam. Ya da hoparlör olsun. Hoparlör olduğu için de H diyorum. Anlarsınız zaten. Şimdi gerçek hayat örneği vereceğim. Elektronik sistemleri anlamamız açısıyla, açısından. Şimdi mikrofona seslendik arkadaşlar. Doğadaki sesler dediğim gibi hep analog demiştim size. Analog olarak gelen sinyali burada bilgisayarın anlayabilmesi için dijital forma dönüştürüyoruz. Yani analog olan gelen sinyal buydu diyelim. Bakın frekans olsun böyle. Diyelim ki bu. Biz bunu alıp bilgisayarın anlayabilmesi için böyle bir şeye dönüştürüyoruz. Böyle bir binary sisteme dönüştürüyoruz. Bilgisayarlar arkadaşlar binary sistemleri anlayabilir sadece. Bu yüzden dijital binary dediğim yani dijital sistemden bahsediyorum. Binary dediğim olay da binary ikili demek arkadaşlar. İkili de bir ve sıfır demek. Yani binary sistemler bir ve sıfırdan oluşur. Binary bir sayı ifade etmek istiyorsanız mesela bir sıfır bir yazıyor diyelim. Mesela bu yüz bir mi yoksa binary bir sayı mı diye bakmak isterseniz tabana bakacaksınız. Eğer taban iki ise bu binary bir sayı olduğu anlamına gelir. Mesela sadece yüz bir yazsaydı ve tabanda on yazsaydı bu direkt yüz bir olurdu. Bu decimal sistem demek. Bu da binary sistem demek. Bilgisayarlar binary sistemden anlıyor arkadaşlar. Yani hemen geri dönecek olursam, ya bilgisayara bunu vermek yerine siz bunu dijital forma dönüştürüp, yani rakamlı form demek dijital, sayısal forma dönüştürüp bilgisayara anlatıyorsunuz. Bilgisayar bunu yorumluyor. Sizin yap-, yapmanızı istediğiniz şeyi yapıyor. Bilgisayara bir tane, bu bilgisayara da ne yükledik diyelim? Ses azaltma yazılımı, tamam mı? Ses azaltma yazıl-, yazılımımız var diyelim. Bu bilgisayar gelen ses dalgalarının dijital formunu alıyor, işliyor ve ses azaltma yazılımını kullanarak sesini azaltıyor. Daha sonra bunu tekrardan dijital analog converter'a gö-, götürüp analog sinyale deniş-, dönüştürüyor ve hoparlöre veriyor arkadaşlar. Hopar-, Şimdi diyorsunuz ki burada dijital formdu. Burada da dijital form. Burada artık analog formda. Burada da analog formda. Ha.
Şey diyebilirsin mesela, dijital dijitale dönüştü, kullandığı bilgisayar, sonra neden bir daha dijital devam ediyor? Neden analo- analoğa dönüşüyor? Dediğim gibi mesela biz makine olmadığımız için, dediğim doğada sinyaller hep analog olarak sürekli olarak algılandığı için insanların algılayabilmesi için bunun analog formda olması lazım arkadaşlar. Bu durumda mikrofona sesimi verdim, analog olarak geldi. Bunu dijitale dönüştürdüm. Ses azaltma yazılımı olan bilgisayarıma gitti. Bu dijital sinyaller, yani sesimizin dijital formu ses azaltma bir yazılımı olan bilgisayara gitti. Bilgisayar yazılımı kullanarak sesimizi azalttı. Daha sonra bu, te- bu dijital formu tekrar konvertere iletti. Konverter analog olarak sinyali çıkarttı ve hoparlöre verdi. Hoparlörden de biz de analog olarak sesimizi azaltılmış bir şekilde duymuş olduk. Yani di- dijital elektroniğe giriş yaptığımızda bu böyle bir örnek yeterli olacaktır olayı tam olarak anlamanız için. Devam ediyorum. Arkadaşlar, dijital sistemler de alt sistemlerden oluşur. Dijital sistemler sub sistemlerden oluşur. Yani sub alt demek, yan demek arkadaşlar. Türkçesi. Alt sistemlerden oluşur. Alt sistemlerde modüllere ayrılır. Modüllerde basic unit'lere ayrılır. Basic unit'ler de sizin ileride göreceğimiz üzere lojik kapılar olarak adlandırılır arkadaşlar. Buna direkt lojik kapı diyebilirsiniz. Logic gates. Logic gates de mantık kapıları demek arkadaşlar. Neyse, buna da ilerleyeceğiz zamanla. Basic Units'e geldi, yani Logic Gates'e geldi. Logic Gates'in altında da circuit'lar bulunur. Circuit'larda bildiğimiz devre elemanları diyebiliriz arkadaşlar. Transistör olabilir, rezistör yani direnç olabilir, işte kapasitör olabilir. Bu, bu mesela kurduğumuz devreden çıkan sonuçları logic gate'lerle yorumlayıp modüllere iletip modüllerde birleşip subsistemlere iletecek. Bu da tamamı dijital sistemi oluşturacak arkadaşlar. Dijital sistemlere giriş dersimiz bu, bu kadar da arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.